Hal var o günün o tarihlerinin içerisinde. Ebu Talip'ten bir başlayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duyuyor ki amcası hasta. Bir çırpınışı var, inanılmaz. Bana bu kadar sahip çıkan amcam iman üzere gitsin diye. Resulullah'ın bu çırpınışı sadece amcaya ait bir çırpınış değil. Mesela onun tebliğ konusundaki hassasiyetini çok iyi biliyoruz.
Evet.
Birinin imana kavuşması için ne kadar bedel ödediğini de biliyoruz. Ama bir de böyle birisi var karşısında. otuz küsür yıl nübüvvetten önce, on yılda nübüvvet günlerinde kırk küsür yıl kendisine hami olmuş, babalık yapmış, sahiplik yapmış. Son on yılda Mekke'nin birçok baskısına, şantajına, tehdidine, buna rağmen hiçbir şekilde geri adım atmadan yeğenine sahip çıkmış bir amcayı görüyoruz orada. İstiyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iman üzere yürüsün. İstiyor ki bu noktada bir şeyler olsun. Onun için o son günlerde çok sık gidip gelmeye başlıyor Ebu Talib'in yanına. Buna Mekke tarafı da hemen endişeleniyor. Diyorlar ki Ebu Talip ölüm yolunda, bakın hastalanmış, iki tane tehlike bekliyor bizi. Ebu Talip iman eder giderse bu Mekke'de farklı bir biçimde yankı bulur ve birçok insanın imanına sebep olur. Eğer Ebu Talip yeğeniyle bizi buluşturmazsa, buluşturmazsa bir noktada öyle giderse bu da bizim için çok acı bir şey. Çünkü ondan sonra bizim artık Muhammed'le oturup konuşabileceğimiz bir zemin kalmaz.
Ha, o bizim aram, aracımızdı.
Aracımız, dolayısıyla o ölmeden bu işi bitirmeli. O ölmeden yeğenini bir hizaya çekmeli ve ölürken de babasının, dedesinin, atasının dinlerine uygun bir biçimde gitmeli. Onlara göre Abdülmuttalip de işte küfür üzere ölen birisi, kendi dinlerine mensup bir hali var.
Hı hı. Hı hı.
Onun için o çizgiyi takip ederek gitmeli. Böyle bir dertleri var, telaşları var ve sürekli Ebu Talib'in evindeler, sürekli.
Telaşları var.
Ebu Talib'e son anda ısrar ediyorlar. Diyorlar ki yeğenini çağır ya, ne olur bir yol bulalım. Bak biz bu kadar adım atıyoruz. Yani o da bir adım atsın bize, bir yol bulalım. Dün bir başka vesileyle buna benzer bir tabloyu aktardık.
Evet.
Geldi yeğen sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Konuştular, onlar konuştular. Döndü amcaya dedi ki ben bir şey istemiyorum ki, bir şey istiyorum sadece, bir tek kelime. Ebu Cehil bu tek kelimeyi duyunca heyecanlandı. Dedi ki ya bir tek kelime ise neyse, nasıl olsa biz bunu yapabiliriz dedi.
Yapalım bitsin.
Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem istediğinin tevhid olduğunu söyleyince çıldırdılar.
Ve orada Ebu Cehil gibi o ekabir takımının söylediği bir cümle var. O cümle ne biliyor musunuz? Ya biz yüzyıllardır bir Allah'a değil bir sürü ilaha tapıyoruz. Sen bütün bu ilahların, putların gücünü tek bir tanrıda mı toplayacaksın? Akılları almıyor. Müşrik aklı böyle bir akıl. Gücü biliyor ama bu gücün bir elde olabileceğini, bir otoritede olabileceğini bir türlü anlayamıyor. Onun için dağılmalı diyor. Farklı insanların elinde de olmalı, farklı güçlerin elinde de olmalı, farklı putların elinde de olmalı. Aslında bugün de benzerleri var bu zihniyetin.
Var.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tevhid dedikçe onlar çıldırdı. Tevhid dedikçe onlar başka bir hale girdi. Ebu Talip dedi ki artık benim yapabileceğim bir şey yok. Bu sefer onların ikinci endişesi, aman Ebu Talip dinini değiştirmesin. Aman Ebu Talip yeğenine sakın iman etmesin.
Bu hal üzere ölsün.
Bu hal üzere ölsün. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de amcasının etrafında yanıp dolaşıyor. Amca diyor ne olur ne olur la ilahe illallah de. Ne olur la ilahe illallah de. Orada Ebu Talib'in söylediği bir söz, ibretvari bir söz. Diyor ki yeğenim, senin doğru olduğunu biliyorum. Getirdiklerinin hak olduğunu da biliyorum. Ama ben şu anda iman edersem ölüm korkusuyla Ebu Talip bu cümleyi söyledi deyip Kureyşli kadınların diline düşmek istemiyorum. Bu nedir biliyor musunuz Bekir kardeşim? El nedir putudur.
Ya.
Bu put kimlerin ocağını batırmadı ki?
El alem ne der putu?
El alem nedir? Ama ben bunu yaparsam şu beni kınar, şu beni şey yapar. Bugün işte bak bu putla, putun önündeyiz. Neler nelerle bu yaşıyoruz bunları yani.
Tabii ki.
O gün Ebu Talib'in ocağını batıran da oydu. Ne kadar ısrar ettiyse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talip bir türlü aşamadı bunu. Bir ara böyle bir yumuşar gibi oldu. Allah Resulü'nde inanılmaz bir sevinç var. Hadi amca diyor, hadi amca diyor, yine söylemiyor. Ve en son Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amca ne olur diyor. La ilahe illallah de ki yarın Allah katında senin için şefaatçi olabileyim. Ne olur la ilahe illallah de, imanını ikrar et ki yarın Allah katında ben de senin için bir şeyler söyleyebileyim diyor. Ama bu sözü söylemeden, ikrar etmeden Ebu Talip gözlerini yumuyor. O tam gözlerini yumacağı anda dudaklarını şöyle bir kıpırdatıyor. Yanı başında Hazreti Abbas da var. Hazreti Abbas Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ben duydum diyor. Onun seni memnun edeceği cümleyi söyledi. Senin duyduğun zaman memnun olacağın cümleyi söyledi. O cümle ne? La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Bu aynen İbn Hişam'ın siresinde geçen bir bilgidir.
Evet.
Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben duymadım.
Ne oldu yani şimdi?
Ben duymadım deyince de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir şey söylüyor. Men edilmediğim müddetçe amcam için istiğfarda bulunacağım.
Hmm.
Ve bunun üzerine bazı ayetler indiğini söyler bizim sebebi nüzül alimlerimiz, tefsir alimlerimiz. İşte sen sevdiğine hidayet erdiremezsin, hidayeti Allah nasip eder. İşte bu noktada eğer İbrahim'in babası için verilmiş o izin dışında eğer bir izin verilmiş olsaydı, yakınları, akrabaları içerisinde şirk üzere ölenlere istiğfar hakkı verilebileceğini ama böyle bir hakkın verilmediğine dair Tevbe suresindeki ayetle birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu istiğfarı durduruyor. Ondan sonraki süreçte biz Ebu Talib'i rahmetle andığını görmüyoruz. Eğer görseydik umudumuz biraz daha artardı.
Hmm.
Ama biz şunu duyuyoruz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den: Allah onun yaptığı o hizmetin karşılığında ona cehennemde farklı bir rahmette bulunacak.
İnşallah.
Onun azabını hafifletecek, ona farklı bir şey yapacak. Üstad Bediüzzaman'ın söylediği çok güzel bir söz var onun için. Cehennemde cennet var edecek onun için.
İnşallah.
Dolayısıyla orada o yapılan iyilik karşılıksız kalmaz. Ama aleyhissalatü vesselam Efendimizin o gün asıl duymak istediği ama duyunca dünyaların kendisinin olacağı o cümleleri ne yazık ki duyamadan Ebu Talip gidiyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bambaşka bir hale giriyor. Kendi evine çekiliyor. Birkaç gün evinden çıkamayacak bir hale geliyor. O günlere denk geliyor işte Hatice annemizin vefatı.
Ne kadar var aralarında?
Üç gün diyor kaynaklarımız, o kadar.
O kadar az var.
Yani bakar belki biraz daha birkaç gündür ama kaynaklarımızda bu üç gün ifadesi var.
Evet. Hı hı. Annemizin, Hatice annemizin neyden sebep vefatı? Ha, ne hastalık?
Hastalık bir anda, yani o anda yaşı o günlerde altmış beş, yani Şibi Ebi Talip'te Allah Resulü'nün yanında onun destekçisi, ondan sonraki süreçte biraz daha sağlığı sıhhati yerinde ama o süreçte biraz daha hastalanıyor ve hastalandıkça ağırlaşmaya başlıyor.
Ha, bir hastalıktan. Evet.
O sürecin tamamında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem annemizin başucundadır.
Hı hı.
O son anlarını Heysemi'deki bir rivayetten okuyoruz. Şöyle Efendimiz bir baktı Hatice anamıza, sana hiç rahat ettiremedim dedi Hatice'm. Sen ki Mekke'nin şöyle zengin kadınıydın, şöyle soyluydun, şöyleydin, böyleydin. Söyledi, söyledi, söyledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ama şu anda ben sana nasıl bir hayat yaşatıyorum dedi. Anamız o gün yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi teskin ediyor. Diyor ki hayır diyor efendim, hayatımın en güzel günlerini ben senin yanında yaşadım diyor. Senin yanında yaşadığım o günlerin emsali yok diyor.
Ve o anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı o hal, o durum, o ruh hali, Hatice anamız gözlerinin önünde Rahim-i Rahman'a yolcu oluyor ve ruhunu Rahman'a teslim ediyor.